Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Nerf'ümüzü tanıtacağız. Nerf serisindeyiz yine. Alpha Alp'tan Strike Nerf'ümüzle karşınızdayız. Hemen bir bıçak eşliğinde açıyoruz. Şurasını şöyle kesebilirim. Babam bıçak eşliğinde açtı şimdi ben açamayacağım için. Buradan böyle çekip atıyorsunuz. Çekip atıyorsunuz. Atışlar da çok rahat. Şöyle yaptığınızda. Oo, şimdi bir şey fark ettim. Bunu böyle basmıyorsunuz. Yukarı doğru geliyor böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi şurayı açalım. Fırladı mermiler. Daha bir şey var mı içinde? Bunun nasıl kullanıldığı falan gösteriyor ama ben bildiğim için. Şimdi paketimizi açalım. Oo, açtık. Hop. Şimdi 4 tane çıkartalım. 1, 2, 3 ve son olarak 4. Şimdi bunları teker teker takıyoruz. Birinci. Tam geçmiyor bu arada, böyle duruyor. İkinci ve üçüncü. Evet, şimdi denemeye geçiyoruz. Evet, şimdi çekiyoruz mermisini. Neden atmadı? Acaba sıkı mı basamadım? Oo, ikili ikili atıyormuş. Aa, düştü. Tam sağlam takamamışım. Yo, tekli attı bu sefer. Çok güzel atmadı sonuncuyu. Acaba mermide mi bir sıkıntı var? Bir daha deneyeyim. Yo, güzelmiş. Ben sıkı sıkamamışım az önce. Bir daha takalım, bir daha deneyelim. Şöyle takalım bir daha. Hop. Son iki tane kaldı. Bunları da takıyoruz. Taktık. Şimdi çekil oradan. Atayım mı sana baba? Oo, sıyırdı babamı. Kameraya atmayı deneyeceğim. Ama babamın yüzüne gelirdir, korktum. Neden atmıyor ya? Sağlam mı basamıyorum? Arkadaşlar şimdi bir şey fark ettim. Böyle birini takıyoruz. Böyle atıyoruz ama yine olmadı. Ben sıkı basamıyorum. Oo. Gidince de bayağı bir sert gidiyor. Son şu dördünü de atalım.
Bakalım hedefi güzel tutturabilecek miyim? Böyle çekip sonra sokunca ne oluyor? O hedefi de güzel. Ve bayağı bir sert atıyor. Bildiğiniz gibi bir tane de şeyim vardı kocaman böyle bir tane daha Nerf'üm. Ama o sonradan böyle değişiyor, böyle yavaş atmaya başlıyor. Atıyorum. Babamın yüzünü sıyırdı. Bir de atayım mı öyle? Atıyorum. Ama bu sefer kenardan atacağım. Oo! Kolunun arasından geçti. Şöyle tutuyor. Şurada kamera varmış gibi düşünün. Şuradan şöyle geçti mermi. Bu da sonuncu mermimiz olsun ve bitireceğim videoyu. Yani tercih eder miyim? Hadi ay alabilir misiniz? Alabilirsiniz. Güzel. Ben 40 liraya aldım. Çok da pahalı bir şey değil. Sonuncu güzel gitmedi. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.